Merhaba arkadaşlar. Bu makineyle alakalı çok sık soru geldiği için ben de detaylı e, anlatayım istedim. Yaklaşık dört beş senedir kullanıyorum. Hatta dört sene tam diyeyim. dört senedir kullanıyorum. E, alırken de zaten hani bir bu işle alakalı bir satış yapacağım bir iş için almamıştım ben. E, hani bir pastacı olsun ya da işte dışarıya yemek yapıp satmak için almamıştım. Ee, benim şu anda işimi görüyor. Yani yeterli miktarda. Sadece memnun olmadığım özelliği çok yüksek sesi var. Mesela e, kendi evim olmasına rağmen yani en geç on birden sonra bunu çalıştıramam. E, çok fazla ses yapıyor. İnsanları çok fazla rahatsız eder. Bir de e, ilk başta e, sert hamur e, bir kere yoğurmuştum zaten ama ikincisinde yani sert bir hamur yoğurdum. İkincisinde yumurta çırparken pandispan yapacaktım. Yumurta çırparken e, şu dönen yerdeki kayışı kopmuştu. İçeriden bir kayışı varmış, o kopmuştu. Garantiye götürmüştüm. O zaman yapmışlardı. Ondan sonra hiçbir sıkıntı olmadı. Haftada en az iki kere kek için kullanıyorumdur. Pandispanyalarda, trileçe olsun, pasta olsun kullanıyorumdur. Haftada en az iki üç kere hamur yoğuruyor, poğaça hamur yoğuruyor. Çok sert hamurlar zaten orada yoğurmuyorum. Genelde elde yoğurmayı tercih ediyorum. Ama hani böyle çiğ köfte, bulgur yoğurma tarzlarına gelirsek de onları da pek yapmıyorum. Ee, eğer hani yüklü miktarda böyle kıymadan köfte falan yapacaksam onları falan da çok güzel karıştırıyor. Ee, yani şu anda evde eğer bu satış işi yapmayacaksınız, işte günde üç dört kere çırpıcı kullanmayacaksanız e, alınabilecek bu fiyatlarda, bu özelliklerde iyi bir makine diye düşünüyorum. Bir de şöyle bir şey var. Ben alırken e, diğer modeller yoktu. En son modeli buydu. Benden sonra işte kapaklısı çıktı. bin yedi yüz watt, benimkisi bin beş yüz watt. E, kapaklısı var, kurplusu var. E, bu içine takılan sıyırma aparatı olanlar var. Araştırıp bakabilirsiniz. Ya markayı e, övmüyorum, yermiyorum da ben sadece deneyimlerimi sizinle paylaşıyorum. Çok sık da kullanıyorum. E, işte bir kere kayışı koptu, ondan sonra hiçbir sıkıntı yaşamadım. İnşallah bundan sonra da yaşamam. Bu şekilde benim düşüncelerim. Videonun sonuna doğru hani birçok çırpma şeyini koydum. İşte köfte yaparken koydum, e, hamur yoğururken koydum, yumurta çırparken koydum. Hepsine bakabilirsiniz. Bir de şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bu makine için hani çok sallanıyor, çok yürüyor diyorlar. Öyle bir şey hiç başıma gelmedi. Sallanması, yürümesi mümkün değil. Çünkü çok fazla yapışıyor o koyduğunuz yere. E, hatta kaldırırken çok zorlanırsınız. Özellikle pasta yaparken yumurta çırpma konusunda aşırı iyi. Kısa sürede çok güzel çırpıyor ve pandispanya ya pastacı kreması yaparken de o pastacı kreması sert bir kıvamda oluyor. Normal el mikserleriyle onu yapmak çok zor. Hatta el mikserleri kırılabiliyor bile. Benim kırılmıştı iki tane mikserim öyle ama bununla mükemmel oluyor.